Audi Tech Talk otomotiv teknolojilerini konu edinmeye devam ediyor. Audi uzmanlarının özellikle Audi'nin kullandığı teknolojilerle ilgili bilgiler aktardığı ve soruları yanıtladığı çevrim içi formatta gerçekleştirilen sohbet etkinliği Audi Tech Talk'un son bölümünün konusu kırkıncı yıl nedeniyle Quattro oldu. Audi Tech Talk'un ilk bölümünde plug-in hybrid teknolojisi anlatılmıştı. Düşük emisyon ve uzun mesafeli seyahatler için ideal bir çözüm olan plug-in hybrid modellerin ve modern mobilitenin birbiriyle çelişen konularına getirdiği yaklaşım anlatılmıştı. İkinci bölümde ise Audi mühendislerinin teknolojinin klasik bir havalı süspansiyondan bağlantılı sürüş dinamikleri bilgisayarına olan yolculuğu aktarılmıştı. Audi Tech Talk, Quattro'nun kırkıncı yıl sebebiyle son bölümünde bu teknolojiye yer verdi. bin dokuz yüz seksen yılından bu yana yaklaşık on bir milyon adetlik üretimle sadece Audi için değil, otomotiv dünyasında da bir başarı hikayesine dönüşen Quattro bugün Audi markasıyla özdeşleşmiş durumda. Dört tekerlekten çekiş teknolojileri arasında ayrı bir yere konumlanan Quattro, bin dokuz yüz seksende Cenevre Otomobil Fuarı'nda ilk kez görücüye çıktığından bu yana gelişmeye devam etti ve bugün elektrikli tork yönlendirme özelliğine sahip elektrikli Quattro haline geldi. iki bin on dokuz yılında e-tron ve e-tron Sportback modelleriyle elektrikli mobilite dünyasına hızlı bir giriş yapan Audi, aynı zamanda elektrikli dört tekerlekten çekiş dünyasına da girmiş oldu. Bilindiği üzere her iki S U V modelinde de elektrikli motorlar ön ve arka aksları çalıştırıyor. Süspansiyon ve tahrik kontrol birimleri de aynı şekilde tahrik torkunun ideal dağılımını düzenlemek için yakın bir şekilde birlikte çalışıyor. iki bin yirminin başlarında Audi bu kez elektrikli tork vektörleme, yani her biri ayrı motorlarla çalıştırılan arka tekerleklere sahip Audi e-tron S ve Audi e-tron S Sportback modellerini geliştirdi. Bu modellerde sağlanan son derece yüksek tork sadece milisaniyeler içinde devreye giriyor ve otomobilin bir spor otomobil kadar dinamik bir şekilde virajlara girmesini sağlıyor. Bu da Audi'yi premium segmentte üç elektrik motoru kullanarak teknolojiyi seri olarak üreten ilk üretici konumuna taşıyor.
Audi Quattro bin dokuz yüz seksende Cenevre Otomobil Fuarı'nda ilk kez ortaya çıktığında binek otomobil sektöründe tamamen yeni olan bir güç aktarım yönetimini tanıttı. Hafif, kompakt, verimli ve düşük gerilimli bir dört tekerlekten çekiş sistemi. Bu özellik Quattro'yu bu tarihten itibaren hızlı, sportif otomobillere ve elbette yüksek hacimli üretilecek modellere uygun hale getirdi. yüz kırk yedi kilowatt yani iki yüz P S orijinal Quattro bin dokuz yüz doksan bir yılına kadar standart bir model olarak ürün yelpazesinin bir parçası olarak kaldı ve çeşitli teknik revizyonlardan geçti. bin dokuz yüz seksen dört yılında Audi iki yüz yirmi beş kilowatt yani üç yüz altı P S güç çıkışına sahip özel kısa Sport Quattro'yu model yelpazesine ekledi. bin dokuz yüz seksen altı yılında Audi seksen Quattro'nun piyasaya sürülmesiyle o zamana kadar sadece manuel olarak kilitlenebilen diferansiyel ilk kez kendinden kilitlemeli diferansiyelle değiştirildi ve torkun ön ve arka akslar arasında elli elli oranında tamamen mekanik olarak dağıtılması sağlandı. Marka sonraki yıllarda Quattro teknolojisini geliştirmeye devam etti. Sürekli dört tekerlekten çekişli ilk dizel olan Audi A altı iki nokta beş G D I bin dokuz yüz doksan beş yılında pazara sunuldu. bin dokuz yüz doksan dokuzda elektrohidrolik kavrama şeklindeki Quattro teknolojisi A üç ve T T model serilerinde de dolayısıyla enine motor konfigürasyonlarına sahip kompakt segmentte kullanılmaya başlandı. Bir sonraki büyük adım iki bin beş yılında geldi. Dinamik gücü ön ve arka akslar arasında asimetrik olarak kırk altmış oranında dağıtan diferansiyel, iki bin yedi yılında ilk Audi R sekiz ile birlikte ön aksta viskoz bir bağlantı, ardından bir yıl sonra da arka aks spor diferansiyeli teknolojiye dahil edildi. iki bin on altı yılında verimlilik için optimize edilmiş ultra teknolojiye sahip Quattro yelpazeye eklendi ve Audi iki bin on dokuzda e-tron'la elektrikli dört tekerlekten çekişi pazara sundu. Quattro Audi'nin motorsporları dünyasına iz bırakmasında da büyük rol oynadı. Dünya Rally Şampiyonası'na ilk kez bin dokuz yüz seksen birde katılan Audi, Quattro sayesinde bir sezon sonra bu şampiyonanın baskın markası haline geldi. Audi takımı bin dokuz yüz seksen ikide üreticiler kategorisinde şampiyonluğu kazanırken bir yıl sonra da takımın Finlandiyalı pilotu Hannu Mikkola pilotlar şampiyonu oldu. Audi bin dokuz yüz seksen dörtte İsveçli Stig Blomqvist'in dünya şampiyonu olmasıyla birlikte her iki kategoride de şampiyonluğu aldı. O yıl Sport Quattro'yu ilk kez kısa dingil mesafesiyle kullanan Audi, ardından bin dokuz yüz seksen beşte üç yüz elli kilowatt yani dört yüz yetmiş altı P S üreten Sport Quattro S biri parkurlara dahil etti. İki yıl sonra bin dokuz yüz seksen yedide Walter Röhrl özel olarak modifiye edilmiş bir S biri Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Pikes Peak tepe tırmanışında zafere taşıdı.
Audi daha sonra Touring yarışlarında da boy göstermeye başladı. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Audi iki yüzde ilk denemesinde Amerika Birleşik Devletleri Trans Am'de hem sürücüler hem de üreticiler şampiyonluğunu kazanan Audi, bir sonraki yıl G T O serisinde önemli bir başarıya imza attı. bin dokuz yüz doksan doksan birde Audi güçlü V sekiz Quattro'suyla D T M'de iki pilotlar şampiyonluğu kazandı. A dört Quattro Super Touring bin dokuz yüz doksan altı yılında yedi ulusal şampiyonaya girdi ve tümünü kazandı. İki yıl sonra Avrupa Motorsporları Organizatörleri dört tekerlekten çekişi neredeyse tamamen tüm touring otomobil yarışlarında yasakladı. Yıllar iki bin on ikiyi gösterdiğinde Quattro teknolojili bir yarış otomobili pistlere çıktı. Hibrit Audi R on sekiz e-tron Quattro. Otomobilde bir V altı T D I arka tekerleklere güç verirken bir volan akümülatörüyle geri kazanılan enerjiyi kullanan iki elektrikli motoru da ön akslara güç veriyordu. Hızlanma sırasında geçici bir Quattro tahrik sistemi kullanan model, yirmi dört saat Le Mans serisinde üç zafer ve Dünya Dayanıklılık Şampiyonası'nda da iki kez pilotlar ve üreticiler kategorisi şampiyonluğu kazandı. Audi ve hatta otomotiv dünyası için bir simge haline gelen Quattro, güvenli sürüşü ve sportifliği, teknik uzmanlığı ve yüksek performansı temsil ediyor. Yani Audi için Vorsprung durch Technik. Quattro modellerinin yollarda ve yarışlardaki başarısı bir dizi efsanevi televizyon reklamı ve reklam kampanyasıyla güçlendirildi. Hemen hemen herkesin hafızalarında yer eden reklamlar arasında ilk sırada bin dokuz yüz seksen altıda profesyonel rally pilotu Harold Demunt'un Finlandiya'daki Kaipola kayakla atlama tepesine bir Audi yüz C S Quattro ile çıkışı gelir. iki bin beş yılında Audi bu olayı özel olarak restore edilen aynı kayakla atlama pistinde bu kez bir S altı ile tekrarladı. iki bin on dokuz yılında ise pist bu kez Rallycross şampiyonu Mattias Ekström ve kullandığı e-tron Quattro'ya ev sahipliği yaptı.